var. Birileri. Toprağı vatan eden birileri var. Birileri var, birileri. Vatana namus diyen birileri var. Birileri var, birileri. Biri gider, biri gelir diyen, bayrağa kanını veren, cennete evvel giden birileri var. Şehit Er Mehmetoğlu Ahmet. Alucra ilçesi Çalgan köyünde Mehmet Ali Bey ve Aslıhan Hanım'ın evladı olarak dünyaya geldi. Çarçabuk büyüdü. Göz ucu ile Fatma Hanım'ı gördü. Daha o ilk an vurulmuştu. Nasip de oldu. Evlendiler, çoluk çocuğa karıştılar. Birinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Vatan senden imdat bekliyor dediler. Koştu hemen cephesine. Anadolu'nun yiğit evladı nasıl silah tutarmış, nasıl yumruk sallarmış, dosta düşmana gösteriyordu. Hemşehrileri de daha dün Çanakkale cephesinde dünyanın kaç bucak olduğunu göstermişlerdi yedi düvele. Ahmet'in köylüsü Burhan Zığındere'deki sahra çadırına dördüncü kez gelince onu tedavi eden hekim demişti ki, oğlum köydeki evin mi burası, gidip geliyorsun? Bak kurşun değmedik yerin kalmadı. Kaç keredir gazi oldun, terhisini istesene artık. İstemem kumandanım dedi asker. Elim var tutuyor, ayağım var yürüyor, gözüm var görüyor. Daha şehit olamadım ki ben, hangi yüzle dönerim köyüme? Anam komaz ki beni eve. Felahiye cephesindeydi Ahmet. Düşmanın yoğun ateşini umursamadan, tabiatın amansız kırbacına aldırmadan, mesafelerden hiç korkmadan saldırıyordu düşmana. Bugün de Mehmetçiklerimizin aynen yaptıkları gibi. Yaralandı. Bir dizi dokundu toprağa, tekrar kalktı. Sonra bir mermi daha değdi ona. Bu defa kalkamadı. Bölük kumandanı yakındı. Gördü Mehmetçiğin yere düştüğünü, yuvarlandığını. Hemen fırladı bulunduğu yerden, aldı sırtladı onu, getirdi bir taşın arkasına. Ahmet baktı ona, bırakın beni komutanım dedi. Bırakın. Bir Ahmet gider, bin Ahmet gelir. Deyin ki aileme, oğlunuz bu dünyadan şehadeten Göçtü, gitti.
Şimdi Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün şehitlerimize rahmet eylesin ya Rabbim. Herkesi seviyoruz, sayıyoruz. Vatanımızı sevip sayıyoruz. Evvel Allah'ın izniyle ya Rabbimin. Rabbim bizi de ya Rabbim şehit mertebesine erdirmeyi nasip eylesin.
Şehitlerimizin aziz hatıralarına atfen künyeleri onur kütüğüne çakılacaktır. Değerli komutanımdan ve Şehit Er Mehmetoğlu Ahmet'in künyesini istirham ediyorum. Buyurun. Bek, bekleyin. Bekle, bekle, bekle.
Komutanım müsaadenizle çekiyorum. Son. Komutanım müsaadenizle çekiyorum. Son.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.